Herkese selam. Önümüzdeki hafta yapılması planlanan L G S yani liseye geçiş sınavı ile ilgili olarak başta kızım olmak üzere tüm öğrencilere başarılar dilerim. Söyleyeceklerim ve tavsiyelerim sadece bu sınav için değil, önünüze gelecek bundan sonraki gireceğiniz sınavlar için de geçerlidir. Hiçbir zaman şunu unutmayın. Sınavda başarısız olmak dünyanın sonu değil. Ancak bu sınav ilerleyen yaşamınızda hayat çizginize, düşüncenize etki edeceği için ciddiye alınması gereken bir sınav olduğunu düşünüyorum. İnsanlarda ciddiyet ve sorumluluk hissi baskı ve stresi meydana getirir. Baskı ve stres altında girmiş olduğunuz sınavlarda soruyu doğru şekilde anlamanız ve doğru şıkkı işaretlemeniz güçleşir. Baskı ve stres hata yapmaya başladığınız andan itibaren daha da yükselir. Artık ne soruyu cevaplamanız ne de soruyu doğru şekilde anlamanız mümkün olmaz. Yapacağınız tek şey var. Bu her sınav için geçerli. Stres ve heyecan eşiğinizi olabildiğince yüksek tutmak. Söylenildiği kadar pek kolay değil. Ancak bunu öğrendiğiniz andan itibaren, tabi bu aşama aşama tecrübeyle öğreneceğiniz bir şey, ileride karşılaşacağınız her türlü zorlukta çok kolay bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Öncelikle hata yapmaktan korkmayın. Çünkü çalışan hata yapar, çalışmayan hata yapmaz. Kendinizi neden hata yapıyorum diye değil, aynı hatayı neden iki veya üç kere yapıyorum diye kendinizi sorguya çekin. Mutlaka nedenlerini araştırın. Gerekirse bir büyüğünüzden veya uzman bir kişiden yardım isteyin. Bilgi ve beceri kapasitenizin ne olduğunu çok iyi bilip depolama alanınızı mümkün olduğu kadar genişletin ve geliştirin. Çok kitap okuyun, okuduğunuzu anlayın, öğrendiklerinizi tecrübe edin, hatta elinizden geliyorsa bunları geliştirin. Eğer bunları yapmazsanız beyninizin anlama, analiz etme ve öğrenme gibi özelliğini kullanmadığınız gibi bunlar olduğu yerde kalır ve hatta geri gider. Beynimiz uyuma ile dinlenen bir organ değildir. Uyuduğumuzda vücudumuz dinlenir ama beynimiz halen çalışır. Onun içindir ki rüya görürüz. Çok çalışmaktan veya ders çalışmaktan yorulduğumuzda kendimizi geliştirecek bir hobiyle uğraşalım. Böylelikle beynimizin fonksiyonlarını başka bir yöne yönlendirmekle onu dinlendirmiş oluruz zaten.
Sınava girmeden önce bazı malum yerlere veya kişilere silgi ve kalem okutmaya gitmek yerine yeşilin ve mavinin bol olduğu yerlere gidin. Temiz hava alın. Umarım gireceğiniz sınavda muvaffak olur ve istediğiniz sonucu elde edersiniz. Sınava girecek olan kardeşlerime tekrar tekrar başarılar diliyorum. Beni takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.